Merhabalar arkadaşlar. Bolluk bereket çalışmamızın yirmi beşinci günündeyiz. Hazırsanız başlayabiliriz. Rahatsız edilemeyeceğiniz bir yere geçin lütfen. Sırtınız dik. Rahat bir pozisyonda oturuyorsunuz. Gözlerinizi kapatın. Elinizi kalbinizin üzerine koyun. Burnunuzdan derin nefes alıp ağzınızdan yavaş yavaş vermeye başlayın. Burnunuzdan derin nefes alıp ağzınızdan yavaşça verdikçe verirken vücudunuzda ayaklarınızdan yukarıya doğru derin bir rahatlama duygusu yükselecek. Gevşeyip rahatlayacağız. Ayak tabanlarınız gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Topuklarınız gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Ayak bilekleriniz gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Alt baldırlarınız gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Dizleriniz gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Derin nefes aldıkça bu gevşeme ve rahatlama duygusu yukarıya doğru devam ediyor. Üst baldırlarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Oturma kemikleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Kalçanız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Omurganız boyunca sırtınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Omuzlarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Kollarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Dirsekleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. El bilekleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Elleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. El parmaklarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Boynunuz gevşiyor, rahatlıyorsunuz.
Çene kaslarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Yüz kaslarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Alın kaslarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Saç dipleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Derin bir rahatlama ve gevşeme halinin içindeyim. Derin bir nefes alıyorum. Zihnim nefesimi takip ederken niyetime odaklanıyorum. Sık sık daha derin bir araştırmayla kendi içime döndüğümde gerçek benin çeşitli maskelerinin olmadığını keşfederim. Sık sık daha derin bir araştırmayla kendi içime döndüğümde gerçek benin çeşitli maskelerinin olmadığını keşfederim. Sık sık daha derin bir araştırmayla kendi içime döndüğümde gerçek benin çeşitli maskelerinin olmadığını keşfederim. Bütün içtenliğimle kendime ben kimim diye sorduğumda sessizliği yaşarım. Özüm olan hiçbir şeyin sessizlik halini yaşarım. Bütün içtenliğimle kendime ben kimim diye sorduğumda sessizliği yaşarım. Özüm olan hiçbir şeyin sessizlik halini yaşarım. Bütün içtenliğimle kendime ben kimim diye sorduğumda sessizliği yaşarım. Özüm olan hiçbir şeyin sessizlik halini yaşarım. Özüm, içinden her şeyin aktığı hiçbir şeydir. Özüm, tanımlanamaz olandır.
Özüm, içinden her şeyin aktığı hiçbir şeydir. Özüm, tanımlanamaz olandır. Özüm, içinden her şeyin aktığı hiçbir şeydir. Özüm, tanımlanamaz olandır. Derin bir nefes alıyorsun. Ağzından yavaşça ver. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Yarın görüşmek üzere.